Merhaba arkadaşlar, üçgende açılar konusunda güzel bir soruyla devam ediyoruz. ABC bir üçgen, BED doğrusal, BAC açısı 80 derece, BCE açısı 40 derece verilmiş. EAD açısı 50 derece olduğuna göre alfa kaç derecedir diye soruluyor. Öncelikle arkadaşlar şurada 3 tane açı birbirine eşit gösterilmiş. Bakın 80 derece, 40 derece, 120 derece yaptı. Bunların da her birini bulabiliriz. 40 artı 80, 120. 180'den 120'yi çıkardığımda 60 derece kalıyor. Bu 60'ı da 3'e böleceğim. Her biri o zaman 20'şer derece olacak. Daha sonra devam ediyorum. Bakın alfa açısına doğru yaklaşmaya çalışıyorum. 20 artı 40 ve 60 derece. İki iç açı bir dış açı olacağına göre şurası arkadaşlar 60 derece olacak. Şimdi bakıyorum açıortaylar fazla arkadaşlar. Bakın burada açıortaylar var. Hemen burada şu çizgiyi uzatırsak yukarıya doğru 80 artı 50 130. Şuraya da 50 derece kalıyor. Bakın dikkat edersek burası da bir açıortay. Şimdi hatırlayacaksınız. Bakın şöyle. Burada bir açıortay varsa şöyle birleştirelim. Eğer şurası da açıortaysa bakın şu ikisi varsa şu üçüncüsünün de ne olması lazım arkadaşlar? Açıortay olması lazım. Yani ben bunu uzattığım zaman şu şekilde şurasının da açıortay olması gerekir. Ve arkadaşlar burası 60 derece ise 120 derece kalıyor. 120'yi de 2'ye böldüm. Bunlar da 60'ar derece olmak zorunda. Şimdi artık işim kolaylaştı. 80 artı 20 100 derece. Buraya yine 80 kaldı. Burası 80 ise arkadaşlar. Burası da 80 derece. Bakın elimde 80, 60 ve alfa olan bir üçgen kaldı. 80 artı 60 artı alfa 180 derece olacak. Şurası 140 derece yaptığına göre 180 eksi 140'tan arkadaşlar alfayı 40 derece olarak bulabiliriz.